Adana'da internetten televizyon siparişi veren adama 6 tane bez gönderildi. Adana'da demircilik yapan Alaaddin Kılıç evindeki televizyon bozulunca internetten televizyon almak istedi. Kılıç, Facebook'ta gezinirken tesadüfen Mesut Ü isimli şahsın hiç kullanılmamış 140 ekran televizyonu 6900 liraya sattığını gördü. Bunun üzerine linke tıklayan Alaaddin Kılıç, Mesut Ü ile WhatsApp üzerinden görüşmeye başladı. Parayı göndermediği için dolandırılmaktan son anda kurtulan Alaaddin Kılıç şunları söyledi.
Ancak arabanın yağını silersin veya tozunu silersin. Başka bir işe yaramaz. 140 ekran 2 yıl garantili bir televizyon olduğunu ve 6900 lira fiyatla göndereceğini söyledi. Bu esnada ben haberlerde seyrettiğim insanların dolandırıldığını, gerek telefon, gerek televizyon, gerekse buzdolabı alıp dolandırıldığını biliyordum. Bu yüzden ben daha açık göz davranıp kendisinin para gönderemeyeceğimi, çünkü dolandırıcılık olduğunu söylediğim zaman kendisi dedi ki ben sana kargo fişini göndereyim ve kargo fişini gönderdikten sonra IBAN atarım, o sayede televizyonu alırsın dedi. Ben de uyanık davrandım ve kargonun fişi geldiğinde içine baktım, URL'sine de baktım kargonun firmasının. 2 kilogram ağırlığında bir paket olduğunu gördüm. Ve 140 ekran televizyonun 2 kilogram gelmeyeceğini bildiğim için bekledim. Yalnız bu esnada beni sürekli arayıp parasını istedi. Ben oyaladım. Ve kargo geldi. 140 ekran televizyon. Yani başka vatandaşlar Facebook üzerinde yanılıp şaşıp dolandırılmasın. Ben dolandırılmadım. Bu tuzağa da düşmelerini istemiyorum. Evet, bu kutuda geldi. İşte içinde bakın düzenek. Yazık günah yani. İnsanlar bu parayı yerde toplamıyor. Ne işe yarar sizce bu bez parçaları? Size soruyorum. Yani 6900 lira para vermişik. Başka vatandaşlar da yanmasın buna yani inanıp da. Sakın ola ki Facebook üzerinden arkadaşlar kimse WhatsApp'a yönlendirilip herhangi bir mal satın almasın.